Bir zamanlar dokuz yaşında Efecan adında sevimli bir çocuk vardı. Efecan her gece mavi askılı şortu, siyah tişörtü, mavi tatlı şapkası ve beyaz ayakkabılarıyla yatağına uzanır ve güzel rüyalar görürdü. Bir gece gözlerini kapatır kapatmaz kendini rengarenk, fantastik bir dünyanın ortasında buldu. Burası rüyaların diyarıydı ve Efecan burada unutulmaz bir macera yaşayacaktı. Efecan'ın karşısına ilk çıkanlar balon kafalı canavarlar oldu. Bu canavarların büyük, yuvarlak ve renkli balon kafaları vardı. Her birinin kafası farklı bir renkteydi. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı, pembe ve mor. Vücutları ise kısa ve tüylüydü. Balon kafaları uçabildiği için yerden birkaç metre yüksekte süzülüyorlardı. Uçarken tatlı bir zil sesi çıkarıyorlardı ve bu ses Efecan'ın yüzünü güldürdü. Balon kafalı canavarlar çocukları eğlendirmek için şakalar yapar ve balonlar patladığında içlerinden küçük hediyeler çıkardı. Efecan ilerlerken altın renkli bir taç takan dev bir tırtılla karşılaştı. Bu Tırtıl Kral'dı. Vücudu gökkuşağının tüm renklerinde parlak çizgilere sahipti. Kolları küçük ama güçlüydü ve başında iri, parlak gözleri vardı. Tırtıl Kral her adımında arkasında renkli bir iz bırakıyordu. Bu iz gören herkesin neşesini yerine getiriyordu. Tırtıl Kral etrafındaki bitkileri çiçeklendirme gücüne sahipti. Nereye giderse orası çiçeklerle dolardı. Daha sonra büyük bir şekerlemeden yapılmış gibi görünen şeker kurdu ile tanıştı. Vücudu tamamen tatlılardan oluşuyordu. Çikolatalar, şekerlemeler, jelibonlar ve karamel. Gözleri parlak şeker kristalleriydi. Şeker kurdunun kokusu bile çocukların ağzını sulandırıyordu. Her dokunduğu şeyi tatlıya dönüştürebiliyordu. Şeker kurdu tatlı krizine giren çocuklara tatlılar sunar ve onları mutlu ederdi. Tatlıları bitmeyen bir kaynaktan çıkarırdı. Efecan minik bir insan gibi görünen ama kanatları kelebek kanatları gibi olan müzik perisini gördü. Müzik perisi sürekli müzik notaları saçar ve elinde minik bir arp taşırdı. Parmaklarında sihirli parıltılar vardı. Müzik perisinin sesi büyüleyiciydi. Şarkı söylediğinde etrafındaki herkes durup onu dinlerdi. Müzik perisi şarkılarıyla insanları iyileştirebilir ve onlara cesaret verebilirdi. Üzgün olan herkesi neşelendirirdi.
Son olarak karanlık ama parıltılı bir formda olan parlayan gölge ile karşılaştı. Gövdesi yıldızlarla dolu bir gece göğü gibiydi ve hareket ettikçe yıldızlar parlar. Parlayan gölge gece boyunca rehberlik yapar ve güvenlik sağlardı. Onunla yürürken hiç kimse korkmazdı. Parlayan gölge çocukları rüyalarında korur ve onları kötü rüyalardan uzak tutardı. Karanlıkta bile yolu aydınlatırdı. Efecan bu büyülü yaratıklarla tanışırken çok eğlendi. Balon kafalı canavarlarla uçtu, tırtıl kralının izini takip etti, şeker kurdu ile tatlı ziyafeti yaptı, müzik perisinin büyüleyici melodilerini dinledi ve parlayan gölgenin rehberliğinde güvenle dolaştı. Her canavar ona yeni bir şey öğretti ve Efecan bu fantastik dünyada harika bir gece geçirdi. Sabah olduğunda gözlerini açtı ve bu güzel rüyayı asla unutamayacağını biliyordu. Ve böylece Efecan'ın rüyası son buldu ama kalbindeki macera hiç bitmedi. Bir masalın daha sonuna geldik. O halde ne diyoruz? Yarın yeni bir masal daha görüşürüz.